Gazi Osman Paşa'dayız. Aday olması durumunda Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu desteklersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu herhalde.
Neden İmamoğlu?
Herhalde.
Nedeni var mıdır?
Var, çok var.
Bir tane açıklasınız abi.
Dürüst adam, çalmıyor, çırpmıyor, pırıl pırıl adam.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum abi.
Neden Murat Kurum?
Abi şu anda İmamoğlu bir şey yapamadı. 3-4 seneden beri piyasada bir şey yapamadı. Şu anda her yeri tam daha çöplükte gidemiyor şu anda.
Çalışıyoruz diyor. Yeni metrobüsler çıkarttık.
Yok neyi çıkardı abi? Hep AK Parti'nin çıkardığı zaman daha Bilal şeyin AK Parti çıkardığı zaman o. Şimdi anda bir şey yok.
O yüzden Murat Kurum diyoruz.
Evet Murat Kurum abi.
Teşekkür ederiz abi.
Görüşürüz.
Siz abi Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum abi. Murat Kurum.
Neden Kurum?
Minibüs yok, bir şey yok. Biz işten eve gidemiyoruz ya. Öyle bir şey yok ki.
Eskiden gidebiliyor muyduk abi?
Hepsini var. Gidiyordum.
Şimdi yok.
Yok, minibüs yok, kaldırdı hepsini.
O yüzden. Teşekkür ederim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu ile Murat Kurum İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bilmem.
Memnun muyuz bu yönetimden?
Memnunum ben.
O yüzden devam diyoruz.
Evet. Devam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat.
Neden Murat Kurum?
Neyse uzun iş bunlar da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha.
Siz abi?
Aynı fikirdeyim.
Murat Kurum.
Aynı fikirdeyim.
Neden aynı fikirdeyiz abi?
Değil mi? Abi gördük.
İmamoğlu'ndan memnun değil miyiz abi?
Değilim abi.
Niye abi?
Değilim abi. Ne yaptı İmamoğlu?
Gece gündüz İstanbul için çalışıyoruz diyor abi.
Çalışıyor.
Abi, tabii yazılar öyle. Çalışıyorlar.
Üç kişiyle.
Tamam ona göre.
Üç kişiyle çalışıyorlar.
Çalıştılar.
Unkapanı Köprüsü'nü gördük. Aylarca bitiremediler. Burada Gaziosmanpaşa Stadı aylarca bitmiyor.
Ya onun için partinin içindeki o partiye çalış.
Hani ulaşım sıfır. Metroya binemiyorsun. Bozuluyor. Belediye otobüsüne binemiyorsun.
Şimdi şunu söyleyeyim sana.
Sıfır.
Tek kelime. Belediye AKP'nin işi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bitti.
İyi günler.
Bitti. Bunun tartışması yok.
Sağ olun. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
İmamoğlu ya kim olacak?
Neden İmamoğlu?
İşine bak ya adam.
Memnun muyuz İmamoğlu'ndan?
Biz memnunuz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Memnunuz.
Nerede memnunsun ya?
Ha?
Müslüman yalan demeyecek ya.
O da Müslüman.
Hani Müslüman mı Ermeni o ya?
Neden?
Ben sana söyleyeyim. Ben hangi kanal bu?
YouTube kanalıyız abi.
He?
YouTube kanalıyız amcam. Sana da soruyoruz. <laughs> Murat Kurum'la İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz?
Murat Kurum'u tercih ederim.
Nedeni var mıdır?
Efendim?
Evet, nedeni var mıdır?
Vardır, onun tecrübeleri vardır.
Evet.
Evet.
İmamoğlu da belediyecilik işi benim işim diyor.
Hani ne yaptı?
Tecrübe
Ya hani siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
İstanbul'da ne yaptı? Göz bir tane de ki bana şunu yaptı ben bu vatandaş. Şu ben, ne kadar ben belediye otobüslerinden emekliyim oğlum.
Çalışma.
Bütün arabalar yolları itekli insanlar. İtekli arabalar hurdaya çekti. Nerede? Şimdi araba şey nereye gitti? Gürsel şey o genel başkan Almanya'dan oy toplamaya gidiyor. Alacak mı? Hayal.
Hayal, Müslüman yalan demeyecek, haram yemeyecek. Bunlar alayı soy. Adam olsaydı Beylikdüzü Belediye bak gitti Makaros'un heykelini dikti oraya. Niye? Kendi Makaros Rum tomlu. Anladın mı? Aynen öyle söyle.
Teşekkür ederim.
Bekle değil.
Abim İmamoğlu, Murat Kurum. İstanbul'a aday olsa.
İmamoğlu, İmamoğlu. Murat Kurum kimmiş?
Buyurun abi.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Olur tabii abla.
İmamoğlu sonuna kadar.
Nedeni var mıdır?
Nedeni soymuyor, çarpmıyor, çalmıyor, çırpmıyor.
Murat Kurum AK Parti, CHP'den İmamoğlu aday olsa kim tercih eder?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Yok ama İmamoğlu daha iyi. Memnun.
Murat Kurum'la İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu'nu derim.
Siz hanımefendi?
Aynen.
Gel abi. Murat Kurum mu? Önce ona sorayım, sonra sana sorayım amca.
Yok bana sor bana, ben gidiyorum.
Tamam, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden amca?
Neden mi?
Evet.
Seni şimdi ben işe aldım değil mi?
Evet.
Benim yanımda çalışıyor. 15 gün daha sene dolmadan izine gidiyorsun. İstanbul'u sel bastı. Bunun ikisi 4 senelik kesinleşmiş hapis var. Sen hala daha soru soru değil bir kere. 4 sene kesinleşmişi biliyor musun? Bilmiyorsun. Biliyor musun?
Evet, şu an Evet.
hapis var. Sen şimdi onu sormayacaksın başka. Onun peşine Cumhuriyet Halk Partisi'nde Deniz Baykal olaydı ona verirdim. Bak dinle. Deniz Baykal olaydı ona verirdim. Niye?
Özgür Özel?
Hiçbiri sıfır. Kapatılsın parti. Parti kapatılsın. Diğer partilere geçsen. Başka soracağın soru var mı? Yok.
Canın sağlığı.
Tamam Murat Kurum 10 numara.
yapar mı İstanbul'da? 10 numara.
Arkasında dağız biz be. Böyle.
Senin abi.
Tamam arkasında dağız. Murat Kurum.
Teşekkür.
AK Parti'ye onay. Başka gerisini kapat.
Teşekkür ederim.
Ha, bitti.
Sağ olun. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Nedeni ne olacak? Bir tanesine haksız yerine ceza verilirse yani o adamı kötülemek mi lazım? Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, biz Ekrem İmamoğlu'yuz. Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. Yani birisi cezası varsa suçsuz yerine cezaeviye atıyor. Tamam mı? Ondan sonra bu adam suçludur. Neresi suçludur? Haklıya adam cezaeviye giriyor.
Teşekkür ederim.
He, kimse kendini ateşe atmaz.
Sağ ol abim.
<clears throat> Ben AKP'nin alacağına inanıyorum.
Murat Kurum'u verir misiniz AK Parti'den?
Veririm.
Neden abi?
Bak parti her zaman başarılıdır.
Evet.
Tamam, geçmişini biliyoruz en azından.
Memnunuz diyorsunuz.
Çok memnunuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Devam edelim. Hanımefendi merhaba. Abim AK Parti'den Murat Kurum, CHP'den İmamoğlu aday olsa kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Seviyoruz onu.
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Murat Kurum bir şey yapacağını düşünmüyorum.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
İyi günler abi.
İyi günler kardeşim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki.
Neden Murat Kurum?
Şehircilik Bakanı iken icraatleri belli bu. Kentsel dönüşümlerde falan çok üst düzeyde çalışmalar yaptı. Bunu biliyoruz. Aynı olayı Gazi Osman Paşa'da tekrar kaldığı yerden devam ettirecek Allah kısmet ederse.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
İyi günler. Sağ olun. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum kimmiş ya?
AK Parti'den Şehir ve
Tanımıyorum ben adamı. O adamı tanımıyorum. Ekrem İmamoğlu'nu tanıyorum ben.
Sadece İmamoğlu tanıyorum.
Evet.
Neden?
Konuşma.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olsa kimi tercih ederiz bir İstanbul'da?
Biz Ekrem İmamoğlu'nun fanatiyiz. Biz Murat Kurum'u da severiz ama Ekrem Bey çalışmaları yeterince başarılı buluyorum kendisini. Destekliyorum. Sonuna kadar da arkasındayız. Ben ve ailem adına konuşayım ben.
Az önce amca dövecekti. Ne yaptı İmamoğlu bana bize İstanbul'a diyor.
Yani İmamoğlu'nun çalışmaları genel yönelik olduğu için bizim belli bir yaş grubumuz bunu biraz hani kendine faydalı olmadığını düşünüyor ama bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 28 senedir aynı mahallede oturuyorum. Bugüne kadar oraya ilk kütüphaneyi Ekrem İmamoğlu açmıştır. Semiha Ayverdi Kütüphanesi Taşköprü'de. Kendisini bundan dolayı çok tebrik ediyorum. Bizim çok işimize yaradı yani gençlerin arkasında. Ama bu şeyleri de biraz indirim yapsın canım. Akbillerimize, aylıklarımıza yani çalışıyor. Ama bu İstanbul'u tekrar kuşatmasını bekleyemezsiniz kimseden. Yeni gelen bundan farklı mı olacak?
Peki HDP ya da İYİ Parti aday çıkarırsa İmamoğlu'nun şansı ne olur?
Ben etkileyebileceğini çok fazla düşünmüyorum. Çünkü Meral Hanım'ın son dönemlerde hani daha önceden de masadan çekilmesi, tekrar geri dönmesi insanlarda bir zaten güven problemi oluşturdu. Ben Ekrem İmamoğlu'nun tek başına değerlendirileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Kim?
Murat Kurum, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle. Onu seviyorsun.
AK Parti'den Murat Kurum, CHP'den İmamoğlu aday olsa kimi tercih eder? İstanbul için.
İmamoğlu iş yapıyor mu?
Yapmıyor mu abi?
Neresini yapıyor?
16 milyon İstanbul için çalışıyoruz diyor.
Kim çalışıyormuş?
İmamoğlu.
Kendine çalışıyor. Allah rahmet eylesin, öldü benim için.
O kadar.
Ha.
Peki Murat Kurum'a verir miyiz? AK Parti'den. Çevre Şehircilik Bakanımız da. Şimdi milletvekilimiz.
Tabii canım. Murat Kurum şeyden gelmez, sen söyle. İş yapandan gelmez.
Murat Kurum'la İmamoğlu İstanbul'a diyorsun.
Murat Kurum canım.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum yaptıkları ortada. Deprem bölgesinde gece gündüz çalıştı adam. Bir ikincisi Ekrem İmamoğlu'nun da yapmadıkları ortada. Ama benim gönlümdekini sorarsan ne Murat Kurum ne Ekrem İmamoğlu, Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu.
Aynen, aynen Tevfik Göksu.
Esenler Bey.
Yani yerle bir eder İmamoğlu'nu. Teke tek ele bir şey çıktıkları zaman İmamoğlu pert. Zaten pert de hepten ölür.
Teşekkür ederiz. Abi merhabalar. Son soruyu size sorayım abim. İmamoğlu Murat Kurum İstanbul'a adaysa kim tercih eder?
Yorum yok.
İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben CHP'liyim.
Ondan dolayı mı?
Evet.
Memnun muyuz yönetiminden?
Memnunuz.
Teşekkür ederim.
AK Parti'nin yapamadıklarını yapıyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Saygılar.
Abim vermiş olduğuyla anketimize sona ermiştir. Teşekkürler.